Herkese selam. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bullet Journal'ımda hangi kalemleri kullandığımı göstereceğim bir video çekiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk olarak Pensa'nın bu kalemlerini göstererek başlayacağım. Ben Pensa'nın bu glitter kalemlerini beğeniyorum. Hem arkaya geçirmiyor hem gayet metalik renkler. Bu e, beyazını da siyah zeminlerin üzerine yazmak için kullanıyorum. Ayrıca bu jel kalemini daha yeni aldım. Genelde de zaten Pensa'nın kalemlerini kullanıyorum. Gayet kaliteli ve tam istediğim tarzda kalemler. Size de tavsiye ederim. Benim Bullet Journal'ımın sayfaları çok kalın. O yüzden genelde geçme yapmıyor. Ama sizde geçmeyeceğine eminim. Zaten videonun sonunda normal A dörtte deniyorum kalemleri. Siyaha pek gerek yok ama e, gümüş gri ve altın sarısı ve beyaz kesinlikle kalemliğinizde bulunmalı bence. Şimdi aslında hepinizin ulaşabileceği e, fiyatlara sahip olan bu kalemlere geçiyoruz. Go Kid'i ben bunları sanırım Şok'tan almış olmam lazım. Bunlar da yine arkaya geçme çok fazla yapmıyor ama çok fazla kaliteli de değil. Yani kullanmak isterseniz renklendirmek için kullanabilirsiniz. Evet, sırada Bic markasının bu kalemleri var. Ben bunlardan çok memnunum. Gerçekten hem ucunun kalınlığı, sertliği istediğim kıvamda. Hem arkaya asla geçme yapmıyor. Kaç kat boyarsanız boyayın. Ee, hızlı kurumuyorlar. Hani hemen dağılabilir elinizi sürttüğünüzde ama yine de gayet güzel kalemler. Saniyesinde kurumuyorsa da. Şimdi benim genelde hukuk kitaplarının altını çizerken kullandığım bu kaleme geçelim. Bu kalem aşırı fazla dayanıyor ve yine geçme yapmıyor. Çok uzun zamandır kullanıyorum ben o kalemi sanırım. Bu iki kalem, yani ben bu ikisini takım olarak almıştım ama arkaya geçiyor. Dediğim gibi sayfalarım kalın ama ona rağmen arkaya geçiriyor. O yüzden bunları pek kullanmıyorum açıkçası. Ama güzel kalemler.
Bunları da A yüz birden almış olmam lazım. Normal jel kalemin ucu kalın olanı. Gayet fiyat performans açısından kullanılabilecek tarzda bir kalem. Tavsiye ederim. Ya, tabii ki Bullet Journal için biraz daha incesini kullanmanız makbuldür. Bu, e, Donga'nın olması lazım. Donga'nın My Gel isimli jel kalemi. Şu an onu kullanıyorum aslında. Bir de yedek olarak Pensa'nın bir kalemini vardı. En başta göstermiştim. Ucu tam istediğim gibi ince. Kapak sayfalarını yaparken veya yazı yazarken ince olması benim için çok önemli. Çünkü şekil çiziyorum ve şeklin etrafından ince bir kalemle geçmem gerekiyor. Normalde, e, büyük Bullet Journal sayfaları, kanalları daha ince kalemler kullanıyor. Bu da aynı kalemin kırmızısı. Bu Carioca isimli meşhur, bu arada çok meşhur olan bir markanın Doodles isimli kalemleri. Bunlar bildiğiniz Faber'in keçeli kalemleri gibi. Ama maalesef arkaya kanama yapıyor. Ya bunları çok tercih etmiyorum o yüzden. İkinci katta özellikle bayağı hani bir sayfaya yazmaya başlarken ve sayfadan kalemi kaldırırken aşırı kanama yapıyor. Şimdi sırada Artline'ın bu Supreme isimli kalemi var. Bu aşırı mele-, metalik bir renk. Çok memnun kalmıştım ben. Yani alırken çok beğenmiştim. Fakat arkaya çok fazla geçiriyor. Yani inanılmaz <laughs> geçiriyor ve, e, aldığımdan beri çok az kullanmama rağmen hemen bitti. Bu da Bic markasının kalemi. Bunu kesinlikle görmüşsünüzdür zaten. Bu aşırı güzel bir kalem. Hani bunun setini alabilirsiniz ama diğer renkleri yine altın sarısını andırdığı için ben o diğer renklerini kullanmayı tercih etmemiştim. Ama bu altın sarısına aşırı memnun kaldım. Ee, hem arkaya çıkma yapmıyor, hem istediğim kıvamda bir metaliği var. Yani genelde videolarımda kullandığım altın sarısı kalem de bu zaten. Bu da normal Faber-Castell'in pastel tonlardaki kalemi. Son videomda kullandığım kalemler sorulmuştu. Bunları da o yüzden eklemek istedim. Ama ben Faber-Castell'in bu uçlarının hemen kötü olmasından mütevellit, yani çok kullanmayı sevmiyorum. Ama rengi çok güzel. Bunlar da genellikle çizim yaptığım kalem ve silgilerim. Bu bantları, e, geçen gün kırtasiyede gezerken buldum. Washi tape bulmak aşırı zor. Bunların da şekillerini aslında beğenmedim ama yine de kağıt bant kağıt banttır.
Şimdi sırada meşhur kalemim Edding'in porselen brush pen'i olarak geçen kalemi, asla arkaya çıkma yapmayan, mükemmel siyahlıkta bir kalem. Ben aldığımdan beri hayranım. Tam anlamıyla kaligrafi için kullanabilirsiniz diyemem. Çünkü e, porselenler için tasarlanmış bir kalem. Bu yüzden kağıtta çok güzel kaymıyor. Fakat e, benim son videomda da kullandığım yerler var. Siyahla boyayacağınız bir yer varsa kesinlikle onun için harika bir kalem. Bu da Bullet Journal'ın kapak sayfası. Ben demin gösterdiğim Bic markasının e, altın sarısını bu kapak sayfasında çok kullandım. Güzel durduğunu düşünüyorum. Yani mutlaka kaleminizi alabilirsiniz. Ben o zaman tanesini altı ya da yedi liradan almış olmam lazım. Artline'ın gümüşünü de Bic'in altın. Yine kanalımda videosu bulunan bu sayfada da metalik olarak Pensa'nın glitter kalemlerinin gümüşünü kullandım. İşte bu kalem. Yine gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Fiyat performans açısından da gayet iyi. Ve arkaya geçirmiyor diyebilirim size. Parlaklığı da gayet güzel. Tam bir metalik. E tabii ki Artline'ın o dediğim, bahsettiğim arkaya çıkan kalemi kadar güzel parlatmasa da e, Pensan da güzel. Bu kırmızı kalemle kenarlarından geçmiştim. Ve ilk kez orada arkaya çıkmamıştı. Sanırım tek kat geçtiğim için öyle. Bu yeşille de şu yuvarlakları yapmıştım. Gördüğünüz gibi arkaya da çıkmamış zaten. Bu Big'in yeşiliyle balonun içerisindeki çizgileri çizmiştim. Kat kat geçtim ve yine dediğim gibi arkasına çıkma yapmadı. Gördüğünüz gibi burada da yine Bic'in altın sarısını kullandım. Yaprakları tasarlarken de bahsettiğim <laughs> ucuza aldığım kalemleri kullandım. Ve son video. Son videom aşırı çok izlendi. Ben de oradaki kullandığım kalemleri de ayrıyeten belirtmek için bu videoya eklemek istedim. Burada jel kalemlerim e, sayesinde önce bir tasarımımı çizdim. Daha sonra üstteki o hello yazısının üzerinden bahsettiğim porselen brush pen olan e, Edding markasının kalemiyle geçtim. Alttaki iki bin yirmi bir yazısını da öyle yazdım.
iki bin yirmi biri yazmadan önce de zaten Faber'in mavi kalemiyle geçmiştim. Şu anda gösteriyorum. Arkaya asla geçirme yapmıyor. Benim kağıdımın, yani daha doğrusu Bullet Journal ajandamın yaprakları yüz on gram ağırlığında. Evet, Pensa'nın bu altın sarısı kalemini yine süslemek için kullandım. Yıldızları yapmak için. Ama sadece onu yapsaydım hoş durmayacaktı. Bu yüzden, e, yine siyah jel kalemimle kenarlarına yıldız yaptım. Anahtar K kısmını jel kalemimle tasarladım. Buradaki bu yazının yine videoda bahsettiğim gibi beyaz kalemle içini doldurdum. Evet, Future Log kısmında, yıllık plan kısmındaysa yine bu brush pen'i kullandım. Önce yazıyı yazdım. Sonrasında beyaz jel kalemle içinde böyle çizgiler attım. Gölge verdim gibi oldu biraz. Yani ben bu yazı stilini beğendiğim için böyle bir desen yapmak istedim. Yine brush penle kalın kalın çizgiler çekip üzerine beyaz kalemle günlerin geleceği şekilde, e, harfleri yazdım. Geri kalanların neredeyse hepsini jel kalemimle tamamladım. Şimdi kalemlerin arkaya geçirip geçirmediğini test etme vakti. Bu Carioca'nın Doodles kalemleri bahsettiğim üzere arkaya geçiriyor. Ve bu bizim istemeyeceğimiz bir şey. O yüzden ben bu kalemleri daha çok günlük hayatımda kullanmayı tercih ediyorum. Ajanda yapımında ise pek tercih ettiğim kalemler değil açıkçası. Siz de görüyorsunuz zaten.
Şimdi bahsettiğim mükemmel kalemime geçebiliriz. Burada e, <laughs> kaligrafi denemesi yapıyorum. Pek güzel olmamış ama siz oraya takılmayın. Kaç kat geçmeme rağmen asla arkaya geçme yapmıyor. Şu an gördüğünüz aslında alttakinin gölgesi. Arkaya asla geçme yapmıyor. Evet, kaç kat geçmeme rağmen geçme yapmadığını siz de gördünüz. Ayrıca neredeyse hemen kuruyor diyebilirim. Donga'nın Jel My Gel isimli e, kalemini kullanıyorum şu an. Bu bittiğinde yedekte Pensa'nın jel kalemi var. Onu kullanacağım. İkisi de birbirine çok benziyor. Ama Donga'nınki, yani ben biraz pahalıya almıştım Donga'nınkine. Pensan olansa üç buçuk dört lira civarı bir şey. Hepinizin her kırtasiyede bulabileceği ürünler diyebilirim. O çıkmış gibi görünüyor ama şu an çıkmadı asla. O alttaki gölgeden dolayı, yani biraz bastırdığım için ve ucu ince olduğu için kağıda biraz gölge yaptı diyebilirim. Şimdi Bic'in kalemlerini deneyelim. Bic'in kalemlerinin hem rengi çok güzel, hem ucunun yapısı çok güzel. Kaligrafiye de uygun. Çabuk deforme olmayan tarzda uçları var. Ve kat kat üzerinden geçseniz bile arkaya çıkma yapmıyor. Ben mor mesela kat kat geçtim. Pensa'nın glitter kalemlerinin de arkaya çıkma yapmadığını söylemiştim. Siyah kalemi de güzel fakat daha önce de belirttiğim gibi bence gümüş gri ve altın sarısı diğer renklerine bakarak daha gösterişli duruyor. Pensa'nın glitter kalemlerin içinde benim almadığım daha bir sürü renkleri vardı. Yeşil vardı, mavi vardı ve kırmızı vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yine gölgesi görünüyor ama çıkma yapmıyor asla. Şimdi Big'in altın sarısı rengini deneyelim. Bu kalemde de aslında yaşamaman gereken bir sıkıntı yaşadım. Şöyle oldu. Ucu deforme oldu. Yani ucu çok çabuk bozuldu. Ama dediğim gibi arkaya çıkma yapmayan, kanama yapmayan bir kalem bu da. Artline ise aşırı arkaya çıkıyor. Yani tüm sayfanızı mahvedebilir, o derece söyleyeyim size. Evet. Serve'ın bu highlighter kalemleri aşırı güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve gördüğünüz gibi arkaya çıkma yapmıyorlar. Faber'in kalemleri de çok güzel. Ama uçları dediğim gibi deforme oluyor çok çabuk. Bu videoda şimdilik benden bu kadar. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.